Bu dersimizde hidroliz konusunu işleyeceğiz. Hidroliz hakkında önce küçük bir bilgi vereyim. Hidroliz arkadaşlar diğer biyoloji gibi derslerden de muhakkak ismini duymuşsunuzdur. Su ile kimyasal bir parçalanmaya, kimyasal bir tepkimeye girmek demektir. Bu konunun içerisinde, yani hidroliz konusunun içerisinde biz tuzlardan bahsedeceğiz. Ve bu noktada tuzları nötr tuzlar, asidik tuzlar ve bazik tuzlar şeklinde sınıflandırıp onların hidroliz olup olmadıklarını konuşacağız. Ön bir bilgi verelim. Nötr tuzlar hidroliz olmaz. Yani sofra tuzu gibi nötr bir tuz, NaCl gibi suyun içerisine atıldığı zaman biliyorsunuz fiziksel olarak çözünür. Yani kimyasal bir tepkimeye girmez arkadaşlar. O yüzden hidrolize uğramayacak. Ama asidik tuzlar ve bazik tuzları birazdan göreceğiz. Suyla hidrolize uğrayacaklar diyeceğiz. Önce tanımımıza bakalım. Tanımımız çok önemli. Nötr olmayan bir tuzdaki, evet dikkat edin, nötrlerle işim yok. Zayıf asitten çok önemli veya zayıf bazdan, zayıftan gelen iyonun su ile etkileşerek, hidroliz zaten su ile tepkimeye girmek demekti. Başlangıçtaki asidini veya bazını yeniden oluşturması olayıdır. Evet, bu tanımı birazdan örneklerimizin içerisinde tekrar göreceğiz. Kuvvetli bir asit ile kuvvetli bir baz tepkimeye girerse ne oluşuyor arkadaşlar? Nötr bir tuz oluşuyor. Evet, çok önemli. Az önce de söyledim. Nötr tuzlar hidroliz olmaz. Yani benim nötr tuzlarla herhangi bir işim olmayacak bu konu içerisinde. Örnek vereyim. Mesela kuvvetli asit, hidroklorik asit, kuvvetli baz, sodyum hidroksit bazı tepkimeye girdiler. NaCl, sofra tuzu artı su da oluştu. Suyla işim yok zaten. Ama şunu söyleyebilirim. Bizim buradaki sodyum klorürümüz hidroliz olmayacak. Çünkü içindeki iyonlardan sodyum arkadaşlar kuvvetli bir bazdan geliyor. Yani onunla herhangi bir işim yok. Klor da kuvvetli asitten geliyor. Onunla herhangi bir işim yok. Yani bu iki iyon da hidrolize uğramayacaklar diyoruz. Asıl hidroliz olacak örneklere gelelim. Kuvvetli bir baz ile zayıf asidi tepkimeye soktuğunuzda kuvvetli olana çeker. Yani baza çekecek burada örneğimiz. O yüzden bazik bir tuz oluşacak. Ve bazik tuzlar arkadaşlar hidroliz olur diyoruz. Örnek verelim. Kuvvetli baz, sodyum hidroksit, zayıf asit hidrojen florür. Tepkimeye soktum. Sodyum florür artı su oluştu. Şu an için suyla işim yok. Beni ilgilendiren sodyum florür. Sodyum florür hidroliz olur. Peki nasıl oluyor?
Şimdi tuzumuzda NaF'de iki tane iyon var. Bir tanesi sodyum, bir tanesi de flor. Sodyum artı ve flor eksi iyonları. Arkadaşlar tanımdan da hatırlayın. Nötr olmayan bir tuzdaki zayıf asitten veya zayıf bazdan gelen iyonun. Yani zayıftan gelen iyonla işim var benim. Peki sodyum kimden geliyor? Sodyum kuvvetli bazdan geliyor. Onunla bir işim yok arkadaşlar. Beni ilgilendiren kim? Beni ilgilendiren zayıftan gelen iyon. Evet flor. Evet bakın flor önemli. Kendisi zayıf asitten geldiği için o iyon hidrolize uğrayacak. Ve hidroliz şimdi başlıyor. Zayıftan gelen iyonun flor eksi su ile etkileşerek başlangıçtaki asidini veya bazını yeniden oluşturması olayıdır demiştik. Başlangıçtaki asidimiz oluşacak burada. Yani HF'yi oluşturacağız. Peki bu HF'yi nasıl oluşturabilirim? H2O'dan flor eksinin bir hidrojen alması gerekiyor. Bakın HF oluştu. Peki H2O ne oldu? Hidrojeni eksildiği için OH eksiye dönüştü. İşte bu tepkime hidroliz denge tepkimesidir arkadaşlar. Hidroliz böyle gerçekleşir. Bakın çok ilginç bir şey var. Biz bazik tuzların ortamı baz yaptığını biliyoruz. Aslında bazik tuzların ortamı baz yapmalarının nedeni kendileri değil, hidrolizleri sonucunda ortama verdikleri OH eksi iyonudur. Ortama OH vererek aslında ortamı baz yapmış oluyorlar. Yani dolaylı bir etki sonucunda ortamı baz yapıyorlar. Peki. Şimdi işin işlemli kısmına doğru ilerlemeye çalışalım. Arkadaşlar flor eksi, daha doğrusu sodyum florür de diye düşünebilirsiniz. Başlangıç derişimi C molar olsun. H2O'yu geçiyorum çünkü o zaten sıvı. Onun derişimi sabit. O yüzden dikkate almıyorum. Denge bağıntısında da yazılmayacak. HF ve OH'ın başlangıç derişimleri yok. Peki ne kadar iyonların ayrışsın karşıya geçsin? Eksi x diyorum. Katsayı artı x artı x. Denge tepkimesi. C eksi x. X C'nin yanında küçük olduğu için önceki derslerden de biliyoruz, ihmal edilir. X ve X şeklinde geldi. Şu an ben denge anındaki maddelerin derişimlerini buldum. Arkadaşlar bu bir denge tepkimesi ise bunun bir denge bağıntısı vardır. Ve denge sabiti vardır. Denge sabitine K hidroliz dememde hiçbir sakınca yok. K hidroliz nasıl bulunuyordu? Ürün bölü giren. Yani X çarpı X, X kare bölü C. Evet, formülümüzü türettik. Şimdi arkadaşlar bize sorularda maalesef K hidroliz denge sabitinin sayısal değeri verilmiyor kolay kolay. O yüzden de bizim K hidrolizin sayısal değerini bilmeden Buradaki X'i, tabi burada X neyi temsil ediyor arkadaşlar? Lütfen ona da dikkat edelim. X OH temsil ediyor. Yani OH'ın derişimini bulmamız o kadar kolay değil. O yüzden gelin sizinle yeni bir formülü birlikte türetelim. Aynı dengeyi tekrar yazıyorum. Ama bu sefer X gibi değerleri değil de maddeleri yazarak denge bağıntısını yazıyorum. Nasıl? HF ürün çarpı OH eksi, bu da ürün, bölü giren. Sadece F eksi. Aynı bağıntıyı yazdım. Buradan şuraya varacağız. Ben gelip bu bağıntıda payı ve paydayı hidrojen artı ile çarpsam denklik bozulur mu? Pardon, OH eksi yazdık. Hidrojen artı ile çarpsam payı ve paydayı denklik bozulur mu? Bozulmaz. Çünkü aynı sayıyla çarpmış oluyorum. Bakın burada bir şey var ki benim dikkatimi çekiyor. Hidrojen artıyla OH eksinin çarpımı bana bir şeyi hatırlatıyor arkadaşlar. Neyi hatırlatıyor? Hidrojen artı çarpı OH eksi. Evet, hatırlayalım. K su. Peki şurası size bir şey hatırlatacak mı? Biraz zorlama olacak ama hatırlamaya çalışalım birlikte. HF bölü flor eksi çarpı H artı. Arkadaşlar şurada küçücük yazayım ne olduğunu. Bu aslında hidrojen florürün iyonlaşma denklemi düşünüldüğünde onu hatırlarsak Ka hidrojen artı biliyorsunuz flor eksi ürün bölü giren HF yapar. Peki benim buradaki HF bölü H artı çarpı F eksi ile bu aynı mı? K? Hayır değil. Dikkat ederseniz çarpmaya göre tersi. O yüzden ben buraya gelip 1 bölü Ka yazabilirim. Amaç bir formül türetmek. Ve sonuç buradan K hidroliz K su bölü Ka gelir. Aynı zamanda biz K hidrolizi ne bulmuştuk arkadaşlar? X kare bölü C. İşte burada K hidrolizleri birbirine eşitleyerek yeni bir formül türetebilirim. Nedir hocam formülümüz? Formülümüz şu arkadaşlar. K su bölü Ka eşittir X kare bölü C. Evet, bize işlemli bir soru sorulursa, yani pH ile ilgili bir soru sorulursa kullanmamız gereken formül budur. Arkadaşlar K suyu biz ezbere bilmek durumundayız. 10 üzeri eksi 14. Ka soruda verilecek. X kareyi arıyoruz. C de bizim tuzumuzun başlangıç derişimi olacak. Soruda verilecek. Bunları belirtelim isterseniz. X lütfen dikkat. Burada Ka yazıyor diye hidrojen artı sanmayın. OH derişimidir bu. Nerede? İşte burada gördüğünüz gibi. C'de tuzun neydi? Başlangıç derişimi diyoruz. Evet. Bu formülü işlemli sorularda kullanmak durumundayız. K su bölü Ka eşittir X kare bölü C. Zaten hidroliz olduğunu sorunun anlarsak ve bu formülü bilirsek soruyu çözmemiz 10 saniyemizi alacak.
Hadi gelin bir soruyla bunu yapalım. Bakın soruya baktığımızda önemli olan bu tip sorularda biliyorsunuz asit baz konusu çok geniş bir konu. Farklı farklı soru tipleri var. Şu tekniği kullanın. Ortamda ne var? Yani sizin çözeltinizde kim var? Soruyu ben okuduğumda bana diyor ki 25 santigrat derecede 0,1 molarlık CH3COONa yani sodyum asetat dediğimiz bir madde. Bu çözeltinin pH'i nedir diye soruyor. Arkadaşlar ortamda bir madde var. Şimdi size sorum şu. Bu madde bir asit midir? Bakıyorum. Pek asite benzemiyor. Çünkü asit olsa asetik asit CH3COH olurdu. Bu bir asit değil. Peki bu bir baz mı? Ona bakıyorum. Bu bir baz da değil. Peki bu ne? Arkadaşlar siz bunu hemen tuz olarak tanımlayabilmelisiniz. Yani şimdiye kadar öğrendiğiniz bilgilerden bunu çıkartabilmelisiniz. Peki sonra da şu soruyu sormanız gerekiyor kendinize. Bu tuz nötr bir tuz mu? Eğer bu tuz nötr bir tuzsa pH'a direkt 7 deyip geçeceğim. Ama ben incelediğimde şunu fark ediyorum. Bu tuz CH3COH zayıf asit ile sodyum hidroksit kuvvetli bazından oluşmuştur. Dolayısıyla bu tuz bazik bir tuz diyebilmelisiniz. Çünkü bazik tuz olduğunu söylediğiniz anda konunun hidroliz olduğunu anlamalısınız. Ve hidroliz olduğunu anladıktan sonra da ne demiştik? Bir formülümüz var. Onu kullanarak pH'i bulacağız. Formülü tekrar yazalım. Neydi? K su bölü Ka eşittir x kare bölü c. Arkadaşlar bundan sonrası çok kolay. K su 10 üzeri eksi 14. Ka soruda verilmiş bize 10 üzeri eksi 9. X kare arıyorum. C tuzumuzun başlangıç derişimi 0,1. Sadeleştirme işlemlerini yaparsak 10 üzeri eksi 8. 10 üzeri eksi 8'i yukarıya atarsak x kare eşittir 10 üzeri eksi 6. X'i yalnız bırakırsak 10 üzeri eksi 3 molar gelir ki bu bazik tuz olduğu için OH iyonları derişimini temsil eder. Dolayısıyla pOH'ımız 3, pH'ımız da toplamlarının 14'ü vermesi gerektiği için 11 çıkar. Evet, sorumuzu bu şekilde çözüyoruz. Arkadaşlar şimdi üçüncü bir durumdan bahsedelim. Az önce bazik tuzların hidrolizi olduğunu anlatmıştık. Şimdi de asidik tuzlara bakacağız. Kuvvetli bir asitle zayıf bir bazı tepkimeye soktuğunuz zaman kuvvetli asitten dolayı asidik tuz oluşur. Ve asidik tuzlarımız nötr olmadıkları için hidroliz olur diyoruz. Örnek veriyorum. Kuvvetli asit, hidroklorik asit. Zayıf baz en çok bildiğimiz örneği NH3'tür. Tepkimeler sonucunda NH4Cl amonyum klorür oluşur. Kendisi hidroliz olur. Burada da Yine şunu söyleyebiliriz. NH4Cl'deki klor mu yoksa amonyum kökü mü hidrolize uğrar? Klorla işimiz yok arkadaşlar. Çünkü kendisi kuvvetliden geliyor. Hatırlayın, zayıftan gelen iyon hidrolize uğrar demiştik. Yani NH4 iyonları H2O ile tepkimeye girerek başlangıçtaki bazını tekrar oluştururken ortama H3O iyonlarını verecek. Yani buradaki hidroliz denge tepkimemiz de bu şekilde gerçekleşecek. Başlangıç derişimine biz C dersek yok yok eksi x artı x artı x der. Yani yukarıdaki yaptığımız şeylerin aynısını yaparız. Uzatmıyorum. Doğrudan formülü yazıyorum. K su bölü KB eşittir x kare bölü C diye bir formüle ulaşmış olacağız. Burada yalnız şuna dikkat edelim. X burada hidrojen artı iyonları ya da H3O artı iyonları derişimini temsil eder diyebiliriz. H3O artı. Evet. Peki. Hemen daha karmaşık bir soruyla soruyu çözelim. 25 santigrat derecede 0,2 molar NH3 çözeltisiyle 0,2 molar hidroklorik asit çözeltisi eşit hacimde karıştırılırsa son çözeltide pH kaç olur? Arkadaşlar burada öğrendiklerimizi bir kontrol edelim. Bu soruyla bir oynayalım. Soruyu önce çözmeyelim. Başka şeyler düşünelim. Şimdi sizden şunu yapmanızı istiyorum. Soruyu değiştiriyorum. Ortamda sadece şu maddeye bakmanızı istiyorum. Ortamda sadece bu madde var gibi düşünün. Yani sorunun diğer kısmını unutun. Yani soru diyor ki 0,2 molarlık NH3 çözeltisinde pH kaçtır? Şimdi öğrendiklerimizi düşünerek yine şunu yapacağız. Ortamda hangi maddenin olduğunu önce bir analiz edelim. Amonyak diye bir madde var. Soru. Bu bir asit midir? Bu bir baz mıdır? Bu bir tuz mudur? Önce bunu düşünelim. Düşünüyorum. Amonyak bu bir baz. Peki baz cevabını verdikten sonra şu soruyu kendimize sormalıyız. Bu bir kuvvetli baz mı? Zayıf baz mı? Çünkü eğer bu bir kuvvetli bazsa %100 iyonlarına ayrışır diyerek soruyu çözeceğiz. Ama zayıf bazsa denge üzerinden çözeceğiz. Amonyak zayıf baz. Eğer soru sadece bu kadar olsaydı ben bunu dengeden çözerdim. Yani KB eşittir x kare bölü c'den. Peki. Şimdi bunu unuttum arkadaşlar. Sorum zaten bu değildi. O yüzden geçtim. Şimdi soruyu yine başka bir şekilde değerlendirelim. Bu sefer de NH3'ü görmeyelim. Soru sadece şu olsun. 0,2 molarlık hidroklorik asit çözeltisi var ortamda olsun. Diğer her şeyi unutun arkadaşlar. Sorunun diğer kısımlarını. Yani 0,2 molarlık hidroklorik asit çözeltisinde pH nedir deseydi. Yine aynı tekniği kullanıyorum. Ve diyorum ki Bu bir asit midir, baz mıdır, tuz mudur? 0,2 molar hidroklorik asit. Arkadaşlar hidroklorik asiti tanıyoruz. Çok iyi tanıyoruz. Kendisi bir asittir. Peki kuvvetli asit midir, zayıf asit midir? Kuvvetli asittir. Ve soru sadece hidroklorik asitle ilgili bir şey olsaydı kuvvetli asit olduğundan %100 iyonlarını ayrıştırarak soruyu çözerdik. Çok da kolay olurdu. Yani HCl 0,2 molarsa hidrojen artı 0,2 molar der. Oradan pH'e yürürdük. Ama sorumuz bu da değil. Peki sorumuz ne? Sorumuz diyor ki arkadaşlar 0,2 molar NH3 amonyak, kendisi bir baz çözeltisiyle 0,2 molar hidroklorik asit, bir asit çözeltisi eşit hacimde karıştırılırsa son çözeltide pH ne olur? Arkadaşlar soruyu okuduğumda bir asitle bir baz karıştırılıyor. Yani bu soruya bir hidroliz sorusu demek için çok erken. Ve siz biliyorsunuz ki bir asit ile bir baz karıştırıldığında bir tuz oluşur. NH4Cl. Evet. O zaman soru bir asit baz sorusu olarak başladı. Biz de öyle devam edelim. 0,2 molarmış her ikisi de eşit hacimde karıştırılıyor. Şu pratik bilgiyi kullanabiliriz. İki çözelti eşit hacimde karıştırıldığında toplam hacim iki katına çıktığı için molariteler yarıya düşer. Yani 0,2 molar NH3 yerine son çözeltide 0,1 molar, 0,2 molar hidroklorik asit yerine son çözeltide 0,1 molar hidroklorik asit yazabiliriz. Evet, katsayıları aynı olduğu için dikkat edin. 1'e 1 girerler. Yani 0,1 molar amonyak harcandığında 0,1 molar HCl harcanır. Katsayısı aynı olduğu için 0,1 molar NH4Cl oluşur. Peki baz bitti. Asit de bitti. Soru. Tam nötrleşme oldu mu? Hem asit hem de baz bittiği için evet tam nötrleşme oldu arkadaşlar. Yalnız tam nötrleşmek demek ortamın nötr olacağı anlamına gelmez. Şimdi de şu soruyu sormalıyız. Ortam nötr mü? Bakıyorum son çözeltide 0,1 molarlık NH4Cl amonyum klorür kendisi asidik bir tuzdur. Çünkü kuvvetli asitle zayıf bazın tepkimesinden oluştu. O yüzden arkadaşlar son çözeltide ortam nötr diyemiyorsunuz. Ortam asit. Ve son çözeltide ortamda sadece asidik bir tuz varsa konu, işte işlediğimiz konu olan ne olur? Hidroliz olur. Ve hidroliz dediğimiz anda K su bölü KB bu sefer çünkü asidik bir tuz. X kare bölü C. K su 10 üzeri eksi 14. KB soruda verilmiş arkadaşlar. 10 üzeri eksi 7. X kare arıyorum. C tuzun derişimi. Tuzun derişimine 0,1 molar. Gerekli sadeleştirme işlemlerini yapıyorum. 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri eksi 8, x kare eşittir 10 üzeri eksi 8'den x eşittir 10 üzeri eksi 4 molar gelir ki bu asidik bir tuz olduğu için hidrojen iyonları derişimini temsil eder. Buradan da pH'ı eksi logaritmasını alaraktan 4 buluruz. Evet, güzel bir soruydu. Bu soruyu da öğrenmiş olduk.